Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sıradaki falımız İkizler burcu için. Bakalım sevgili İkizler Burcu'nun Şubat ayı içerisinde neler bekliyor? Kahve falımızda neler çıkacak? Sevgili İkizler, büyük bir sıkıntı atlatmış olabilirsiniz ama Şubat ayı içerisinde biraz rahatlayacaksınız bence. Ee, şöyle bir bakalım hep birlikte falımızda neler çıkmış. Ee, siz de görün şöyle etrafına iyice bir bakalım ee, şöyle bir içimizde bir karamsarlıkla başlayabiliriz şubat ayına ama e, şubat ayında bakalım neler çıkacak bakın bir kere ilk dikkatimi çeken şey şu oldu ee, şubat ayı içerisinde büyük bir mal edinebilirsiniz yani elinize büyük bir para da geçebilir ya da uzun zamandır düşündüğünüz böyle e, karar veremediğiniz bir araba ev e, bir yatırım amaçlı bir arsa alabilirsiniz haneye girecek çok da temiz bakın şurada böyle çok bariz bir balık beyaz bir şekilde balık var sanki yunus balığı bu üstünde de küçük bir balık bir balık bir kısmet size doğru yaklaşıyor Eğer ki Şubat ayı içerisinde bekar bir ikizler burcuysanız sizin etrafınızda olan ama sizin göremediğiniz büyük bir kısmetiniz size doğru yaklaşıyor yani belki aile arkadaş ortamında ya da iş ortamında birisi var ve aslında bu sizin kısmetiniz gözünüzün önünde ama siz onu göremiyorsunuz şeffaf bir şekilde siz onu çözememişsiniz eğer ki yalnız bir ikizler burcuysanız böyle yani çok yakınınızda olan ama göremediğiniz bir kısmetiniz kapınıza gelecek. Yani birisi aniden aşk ilan yapabilir size. Böyle çok şaşıracaksınız. Ya da şöyle diyeyim, eğer ki iş arayan bir ikizler burcuysanız aslında aradığınız iş çok yakınınızda. Belki bir çok yakınınızın vasıtasıyla hemen ulaşabileceğiniz bir iş ama hani müracaat etmenizi bekliyor. Çok yakınınızda ve olacak. Şaşıracaksınız. Hani hiç bunu düşünmemiştim aslında diyebileceğiniz bir anda bir işiniz olacak. Ya da bir ev arsa bakıyorsunuzdur ama çok yakınızda size en hayırlısı böyle gözünüzün önünde ama siz onu göremiyormuşsunuz gibi. Ama artık Şubat ayı içerisinde bu kısmete kavuşacaksınız. Bakın çok bariz bir şekilde böyle bir sıkıntılı bir döneminizde aslında istediğiniz her neyse bakın Böyle yunus balığı şeklinde şeffaf bir şekilde çıkmış ve bu kısmet çok güzel, çok hayırlı bir kısmet. Eğer ki hayatınıza birini alırsanız Şubat ayı içerisinde bu sizin hayat arkadaşınız olabilir, uzun soluklu bir ilişki olabilir. Resmiyete dökebileceğiniz bir ilişkiye dönüşebilir. Bu çok hayırlı bir kısmet, çok ferah, çok temiz. Eğer ki iş bulursanız Şubat ayı içerisinde bu demek oluyor ki çok güzel paralar kazanabilirsiniz ve iş kuruyorsanız, kurmayı düşünüyorsanız Şubat ayı içinde gerçekleştirirseniz çok büyük paralar kazanabilirsiniz yani bu her neyse yeni bir arkadaşlık da olur bazen arkadaşlık dostluk ömürlük sürer eşten dosttan yani eşten ya da akrabadan diyeyim çok daha insana fayda getirir arkadaşlıkların bazıları şubata içerisinde bir arkadaş edinirseniz etrafınızdan biriyle böyle dostluğa dönüştürürse arkadaşınız bu sizin için çok kalıcı olabilir çok güzel bir kısmet Hayatınıza göre siz yorumlamaya çalışın. Her ne olacaksa şurada içerisinde bu kısmet sizin için çok güzel, çok hayırlı olacak. Bakın şurada bir insan var. Bu insan ellerini açmış yukarıya dua ediyor. Bu siz de olabilirsiniz. Sizin için dua eden bir insan da olabilir. Bir şey için çok içten dua etmişsiniz. Yani dediğim gibi hani siz hayatınıza göre yorumlayın çünkü önünde bir balık var. Bu da bir balık. Yani e, çok büyük bir kısmetle karşılaşacaksınız. Çok istediğiniz, çok içten istediğiniz, dua ettiğiniz, böyle her ne varsa odaklandığınız 2020 yılı içerisinde Şubat ayında bunun e, böyle e, silüet şeklinde göz, göz gözükecek. Yani işiniz belirlenebilir, bir e, biriyle tanışabilirsiniz, bu hayatınızın aşkı olabilir. Ama ufak ufak artık e, böyle kendini göstermeye başlayacak. Bu kısmetiniz size doğru yaklaşacak ve her neyse duanız, dileğiniz bu Şubat ayında bununla karşılaşabilirsiniz. Bu çok güzel bir fal çıkmış. Ya ben öyle şu an onu hissediyorum, öyle düşünüyorum. Siz de tabii yorumlara yazın gördüklerinizi ama şu an için şu gördüğüm manzara çok güzel, çok istediğiniz bir şeyin olacağını gösteriyor bana. Bakın burada çok büyük bir Boğa gibi bir şey çıkmış. E, büyük bir güç gösterisi yapmak zorunda kalabilirsiniz ki yapar, yapabilirsiniz de boğa içerisinde. E, ikizler Burcu öyle güçle, kaba kuvvetle falan işi yoktur ama hani e, karakter olarak bu ya da gücünüzü göstereceksiniz. Yani bir herhangi bir konuda, iş yerinde olabilir, aile ortamında olabilir e, bir sorununuz ya da herhangi bir olay olduğunda çok güçlü konuma geçeceksiniz. Maddi manevi böyle gücünüzü sanki herkese gösterdiğiniz güçlü güçlü olduğunuz bir ay geçirebilirsiniz. Kızlar burcu böyle şeydir çok eğlenceli bir insandır. Gücü gücü de sever aslında. Ama bu ay güçlü olan kişi siz olacaksınız. İş ortamında da olabilir. Bir dikkat edin bakalım İş ortamında yaptığınız işlerle kendinizden fazlasıyla söz ettirebilir. Yöneticilerinizin gözüne girebilirsiniz. Kendi işiniz varsa müşterilerinizle iletişiminiz güçlenebilir, portföyünüz artabilir ve böyle hani güçlendiğiniz bir dönem olacak. Ya da ailede, partnerinizle, herhangi bir ilişkinizde arkadaşlarınızla da olabilir. Böyle ki sizin daha çok böyle verdiğiniz fikirlerle, yaptığınız davranışlarla böyle herkes tarafından takdir göreceğiniz böyle güçlü bir ay geçireceksiniz. Çok güzel çıkmış o açıdan da. Yalnız bakın burada emekleyen bir insan çıkmış bir insan yavaş yavaş gelip sizin hayatınıza girecek yani bu emekliye olması bu bir anda olmayacak bir sanki bu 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 insan hayatınızın aşkı da olabilir demiştik burada bir kısmet var ama hayatınıza giren insan böyle ağır ağır girecek ama o kadar emin adımlarla girecek ki hayatınızda böyle çok önemli bir yere gir yani bir çok iyi bir arkadaşınız olacak ya da bu sizin hayatınızın aşkı olacak ya ya da şöyle diyeyim yani belki de bir bebek sahibi olabilirsiniz. Biri e, ağır ağır emekliye emekli sizin hayatınızın e, böyle içine dahil oluyor. Ama bu güzel, güçlü, iyi bir insan. Zaten falın genel, geneli şu şekilde çok, çok güzel çıkmış. Güzel bir istediğiniz, dua ettiğiniz bir şey olacak. Çok büyük bir güç. Bir insan emekliye verdiği ağır adamlarla sizin hayatınıza giriyor. Bu kişi böyle sizin hayatınızda çok önemli bir yer edinecek. Sizi mutlu edecek her şeyle, her kimse. Bir bebek de olabilir bu. Onun haricinde bakın şurada bir kaplumbağa çıkmış. E, evle ilgili bir gelişmeniz olabilir. Ev değişikliği yapabilirsiniz. Ev değişikliği ile ilgili yeni fikirler gündeme gelebilir. E, i̇ş değişikliği de olabilir. Bu me mekan değişikliği de olabilir. Bakın şurada tam böyle bir e, kaplumbağa var. Kafası da burada. E, i̇şle ilgili de bir değişiklik olabilir. Ama bir değişiklik söz konusu olacak sizler için. E, onun haricinde bakın şurada e, bir, bir kucağında bir kadın figürü çıkmış bir de. Siz de olabilirsiniz ama yakın çevrenizden biri sanki bu siz değilsiniz çünkü sizin genel anlamıyla e, hane tarafında falınız çok güzel çıkmış ama bir kadın bir dertli biraz üzülmüş e, bu kişinin e, eşiyle ilgili bir sorunu olabilir çünkü yalnız kalmış yani çocuğuyla ya da çocuklarıyla baş başa kalmış bir kadın e, böyle e, kocası eşi tarafından partneri tarafından sahiplenilmiyor yalnız başına kalmış ve bu bunu hissediyor olabilir. Bu kişi bu kişiyle ilgili haberler alabilirsiniz. Böyle bir bu ay içerisinde kendini daha yalnız hissettiği, böyle eşini yanında göremediği bir ay geçirebilir. Bu sizin kardeşiniz olabilir, kızınız olabilir, yakınınız olabilir. Yani siz olmazsınız gibi düşünüyorum. Çünkü falın geneli güzel çıkmış ama <laughs> sizde belki böyle bir dönemden geçip eşinizi yanınızda hissetmediğiniz bir dönem geçirip sonra her şeyi yoluna sokup çok da güzel güçlü bir ay geçirebilirsiniz de. Ee, onun haricinde burada bir e, salyangoz çıkmış. Yani böyle Evini taşıyan bir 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 figür daha yani evle ilgili bir gelişmeniz olacak büyük ihtimalle biraz ağır olacak ama evle ilgili değişiklik taşıma şehir değişikliği ülke değişikliği ağır ağır da olsa bir değişiklik söz konusu ve belki de Şubat ayı içerisinde bunun ilk temellerini atabilirsiniz yani bu değişimin tasarlanması Şubat ayına denk gelebilir bu ay içerisinde böyle planlara geçebilirsiniz yani. Evlenecek olanlar varsa aranızda eğer artık evlenelim şurada oturalım gibi planlarınızı da yavaş yavaş hayata gündemi hayatın içine de sokabilirsiniz. Böyle de bir gelişme söz konusu. Tabağımıza da bir bakalım. Tabağımızda neler çıkmış. İkizler Burcu çok kararsız insandır. Hani böyle çok kararsız değildir. Karar verir ama sonradan kararını değiştirir daha doğrusu. Böyle... Şubat ayı içerisinde bakalım ikilemlerde kalacak mısınızdır? İkizler burcunun hani ismini de oradan almıştır. İkizler ee, yine kahve oldu her yerim. Kısa kısa böyle bir sürü yollarınız mı çıktı? Ee, Şubat ayı içerisinde bir kısa kısa bir sürü yolunuz olabilir. Bakın burada iki kişi karşılıklı konuşuyor ee, ve bence bu bir aşkı ilan olabilir. Burada da bir kuş haberi çıkmış bu kişide. Biriyle ilgili güzel bir haber alacaksınız. Eğer ki yalnız bir ikizler burcuysanız birinin size açıldığını bu ay içerisinde duyabilirsiniz. Eğer gerçekten de öyle şeyler yaşayanlar varsa yorumlara yazsın Şubat ayı içerisinde. Şubat ayı içerisinde böyle etrafınızdan biri gelip size aşkını itiraf edebilir. Eğer ki yalnız bir ikizler burcuysanız, bakın burada da bir kuş figürü çıkmış, şurada da beyaz bir kuş figürü var. İki kişi konuşuyorlar ve bu kişinin üstünde beyaz bir haber var size. Aşkını, sevgisini itiraf edecek, gelip söyleyecek, size açıklacak bir kişi olacak. Hayatınıza yeni birini alabilirsiniz. Eğer ki yalnız bir ikizler burcuysanız, şubat ayı içerisinde biriyle birlikteliğe başlamanız söz konusu olabilir. Şurada da temiz bir ayak çıkmış. Ayak herhangi istediğiniz bir şey yani aile içerisinde e, karar veremediğiniz bir şey varsa e, hani ne yapalım diye belki de ailede başka birileri e, aksini düşünüyordur. Siz farklı bir şey istiyorsunuzdur ama sizin istediğiniz şey olsun diye direteceksiniz bu ay içerisinde e, eğer ki bir ev almak istiyorsanız diyelim hangi eve almanız gerektiğini siz karar vereceksiniz ya da işte ilişkinin gidişatı ile ilgili bir karar verilmesi gerekiyorsa sizin dediğiniz olacak, siz karar vereceksiniz. İşte bu hani iş ile ilgili iş yerinizde olayların seyri, işin gidişatı değişmiştir, bir şeyleri değiştirmeniz gerekiyordur. Siz karar vereceksiniz. Bu ay böyle baskın bir karakter olup istediklerinizi hayata geçireceksiniz ve olaylar içerisinde kendi sözünüzü geçirdiğiniz bir ay olacak. Ee, onun haricinde temiz çıkmış falınız. Ee, İkizler Burcu zaten neşeli, inanılmaz eğlenceli, ee, enerjisi çok yüksek insanlarsınız. Gerçekten eğlenmek istiyorsanız hani derler İkizler Burcu, Yay Burcu. Muhakkak bunlarla görüşmeniz gerekir. Enerjiyi çok fazla yükseltiyorsunuz bulunduğunuz ortamda. İnanılmaz esprilerinizle, hoş sohbetinizle. Ee, ama sonra böyle bir saat içerisinde bir anda böyle düşüp sonra da böyle bir... Farklı tavır farklılaşabiliyorsunuz. Özellikle aslında hani böyle enerjiniz düşmüyor sizin o konuda farklılaşmıyorsunuz. Genelde verdiğiniz kararlar konusunda sonradan ikileme düşüp tersini düşünebiliyorsunuz ama bulunduğunuz ortamı gerçekten çok enerjinizi yükseltiyorsunuz. Büyük ihtimalle de güzel bir ay geçireceksiniz yine çünkü temiz çıkmış falanız. Umarım her şey gönlünüzce olur. Herkesin enerjisini yükselttiğiniz kadar sizin de enerjinizi yükselten insanlarla bir arada olursunuz. Umarım her şey gönlünüzce olur. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.